Selamlar dostlarım, yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün okullar ne zaman açılacak? iki bin yarı yıl tatil, iki bin yirmi bir yarı yıl tatili ne zaman bitecek sorusuna cevabını veriyoruz arkadaşlar. Bugün evet, bu çok fazla merak ediliyor. Çok kişinin de bu konuda belirsizliği var. Ne olacağını bilmiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle buradaki yazıda gördüğünüz gibi on beş Şubat iki bin yirmi bir pazartesi günü başlayacak. Bugün on dört Şubat ve yarın başlayacak. Yarın pazartesi arkadaşlar, yarın başlaması bekleniliyor. Ama online eğitim başlayacak. Yüz yüze başlamayacak arkadaşlar. Köy okullarında ama yüz yüze de başlıyormuş diye biliyorum ben arkadaşlar. Ama yüz yüze eğitim bir Mart'ta başlayacak diye biliyorum. Herkes için bir Mart'ta başlayacak. Ama şu anlık on beş Şubat iki bin yirmi bir gibi yüz yüze eğitim değil, online eğitim başlayacak sadece. Yani tatilimiz bitti arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde bitti. Bu ara ben birazcık yani salaklık ettim. Birazcık erken kalkamadığımdan dolayı günlere, günlerim hep böyle geçtiğinden dolayı çok adapte olamadım. Ama okul başladığında düzene gireceğimiz için Stormman'de düzene sokacağımıza söz veriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bu yüz yüze eğitim gördüğünüz gibi bu T R T'nin kendi sitesi. Ee, yüz yüze eğitim yani yirmi beş Ocak Pazartesi günü işleyen yarı yıl tatili on beş Şubat Pazartesi günü son bulacak. Yani yarın. Biliyorsunuz biz yarı yıl tatilindeydik şu anda. Ee, biz bu yarı yıl tatilindeyken şimdi yirmi on beş Şubat'ta yarın yani bitiyor bu tatil. Ama yüz yüze sadece köy okullarında başlıyor. Hatta e, yüz yüze eğitimin geçen ilk adım açılmış olacak. Anaokulları tam zamanlı olarak açılacakmış. Bakın gördüğünüz gibi köy okulları ve anaokulları tam olarak açılacakmış. Ama bizler arkadaşlar sekiz ve on ikiler hakkında galiba onlar da aynı ama e, bir Mart gibi bizi de açacaklar büyük ihtimal. Yani her bizi dediğim tüm bir Mart gibi okullar açılacak. Bu okullar ne kadar olacak peki? Ne olacak? Arkadaşlar yapılan açıklamaya göre okullar on altı ve yirmi dört saat galiba, iki yok. on altı ve otuz iki saat arası olacakmış galiba. Yani iki ve dört gün arası olacak. Yani şöyle düşünün. iki gün okula gideceğiz. Geri kalan üç gün evde e, online eğitim yapacağız. Olabilir mi? Olabilir. Evde kalmak isteyen birçok insan var. Evde daha iyiyim, rahatım diyen birçok insan var. E Ama bu da olur diyen de birçok insan var. O yüzden dolayı arkadaşlar hiç sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben. İki tarafta da iyi bir şey yani bu. Ama bu olursa da olabilir arkadaşlar. İki gün okula gidip şey. Çünkü tek başına ders demekten sıkılanlar da var. Ben bazen sıkılıyorum. Sabah erken kalkıp dersi açmak falan filan derken yani çok şey de var. Yarın okul başlıyor tekrardan. E, hayırlı olsun diyorum. Ama ben yine de birazcık tatilimi böyle geçirdiğim için üzgünüm diyorum. Arkadaşlar dediğim gibi e, sizin okulların açılmasını istiyor musunuz, istemiyorsanız yorumlarda belirtin. Bana sorarsanız arkadaşlar açsa da açılmasa da olurdu. E, ama Yani bir tık açılması, yani yüz yüze eğitim daha iyi olur. Çünkü yani evde sıkılıyorsun arkadaşlar. Sabah kalk buna bak falan, evde sıkılıyorsun ama kendin okuldayken zaten arkadaşlarınla birlikteyken falan, yani herkes orada bir dersi dinlediği için sen de bakıyorsun, ben de dinlemeliyim diyorsun, sıkılmıyorsun. Bu dinlemek dinlememek değil arkadaşlar yani. Yüz yüze eğitimde daha iyi verimli oluyor. Zaten bunlar bu yüzden böyle. Hatta bazı kişiler sınav olmalı. Sınav hakkında da küçük bir konuşma yapayım arkadaşlar. Sınavlar biz olduk. Bir olanlar, olanlar rahat olsun. Olanlar daha olmayacak. Yani ikinci dönem olabilir ama şimdi ilk biz olmayacağız. Olmayanlar var ya, onlar ilk başta olmadıkları için bu dönemde de onlar olacaklar. O yüzden arkadaşlar siz kendinizi korkutmayın. Sınav olduysanız önce onlar sınav olacak. Biz daha olmayacağız. Ondan sonraki sınavda zaten herkes yapar. Birlikte yapılır. O yüzden dolayı önce onlar şimdi olacak. Onlar e, sınavınız olmadıysanız da sınavınız her an yüz yüze olabilir. Bu yüzden dolayı da çalışmanız lazım arkadaşlar. Ben size bunu söyleyeyim. Biz, ben yaşadım, siz yaşamayın. Hoca bize demişti ki bir ya da iki hafta önceden size söylenir dedi. Ve hoca bize söylediğinde bir haftadan az bir süre kalmıştı. Biz çok olduk bir anda. Hocam hani bize öyle dedik. Ona da bir anda öyle bir haber gelmiş arkadaşlar. O yüzden dolayı her an her şey olabileceğinden dolayı sizin sınavınızı ilk dönem olmadıysanız e, çalışın ki ikinci dönem bir anda tak diye haber geldiğinde sınava hazır olun. dört günde beş günde her şeyi yetiştirmeye çalışmayın diyorum arkadaşlar. Ben size şimdiden diyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar da bir Mart'ta da yüz yüze eğitim düşünülüyor. Yüz yüze eğitimin yararı işte dediğim gibi arkadaş ortamımız. Ba- bakıyorsun arkadaşlar, sizlere de böyle oluyor mu? Bakıyorsun ulan diyorsun herkes ders çalışıyor, ben de çalışmalıyım. Bu yüzden sizlere de böyle oluyor mu arkadaşlar? Ee, belirtirseniz çok sevinirim. Bana bazen böyle olabiliyor. Bazen evde sıkılıyorum arkadaşlar. Tabii ev daha rahat yatıyorsun. Yani yatmıyorsun ama odandasın, masandasın, kahvaltını yaparken yiyebiliyorsun. Sakızın içini yiyebiliyorsun. E, aralar telefonuna bakabiliyorsun. Yani istediğin her şeyi yapabiliyorsun. Senin kendi evindeki rahatlık. Bu rahatlığı seven de olabilir. Ben de bunu seviyorum. Ya ben arada kaldığım gibi bir şey. Eskiden hiç açılmasını istemiyordum. Şimdi birazcık arada kaldığım gibi bir şey. Birazcık hava almak istediği insan. O yüzden dolayı böyle düşündüm arkadaşlar. Dediğim gibi yani siz, siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz ben bunu sevinirim arkadaşlar. Ee, bu yüz yüze eğitim içinde şöyle bir şey var arkadaşlar. İki gün olmayıp da üç günde evde olması da iyi bence. Yani iki gün gideceğiz yine. Üç günde evde olacak. Daha iyi yani. Evde olanlar sanki sana yine tatilin sanki erkenden, erkenden başlamış gibi olacağından dolayı ben e, bu sistemi yararlı ve güzel buldum. E, umarım olur diyorum ama e, evde evdeki rahatlığı da kimse veremiyor cidden. Bu yüzden dolayı da e, evdeki de güzel diyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere yararlı bir video çekebilmişimdir. Eğer bu videodan birazcık yararlandıysanız beğenip ve yeni bir insansınız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.